Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli talebelerimiz, online Kur'an kursumuzun 5. sınıfının 6. dersine hepiniz hoş geldiniz. Hemen dersimize geçiyoruz. Bugün Ala suresini ezberine yönelik bazı izahlar yapacağız dersimizde. Ala suresini ezberleyeceğiz inşallah. Değerli kardeşlerim, kod numarası 28 olan ezber listemizde Ala suresi sıralamada 5. 6. dersimiz olacak bizim. Yani ders sayımız 6, 6. dersimiz olarak bu sureyi ezberleyince 6. dersimizi tamamlamış olacağız. Hemen 3 okuma şekliyle okuyup ardından mealine geçiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebbih isme rabbikel a'la. Ellezî halaka fesevvâ. Vellezî kaddara fehedâ. Vellezî أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى.
Seyezzekkeru men yahşâ ve yetecennebuhel eşkâ ellezî yaslan nâral kübrâ ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَا. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى. بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى. إِنَّ هَذَا لَفِي الصُّحُفِ الْأُولَى صُحُفُ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebbih isme rabbikel a'la ellezî halaka fesevvâ vellezî kaddara fehedâ vellezî ahracel mer'â fecealehu gusâen ahvâ. Senuqri'uke felâ tensâ إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ إِنَّهُ يَعْلَمُ الْجَهْرَ وَمَا يَخْفَى وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى فَذَكِّرْ إِن نَّفَعَتِ الذِّكْرَى سَيَذَّكَّرُ مَن يَخْشَى وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَا. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى. بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى. إِنَّ هَذَا لَفِي الصُّحُفِ الْأُولَى صُحُفُ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى.
Bismillahirrahmanirrahim. Sebbih isme rabbike a'la. Sebbih isme rabbikel a'lellezî halaka fesevvâ vellezî kaddara fehedâ vellezî ahracel mer'a fecealehu gusâen ahvâ. Senuqri'uke felâ tensâ illâ mâ şâ'allâhu innehu ya'lemul cehra ve mâ yakhfâ. Ve nüyessiruke lil yusra fezekkir in nefa'atiz zikra. Seyezzekeru men yakhşâ ve yetecennebuhel eşkallezî yaslân nâral kübrâ. Thumme lâ yemûtu fîhâ ve lâ yahyâ. Kad efleha men tezekkâ ve zekere isme rabbihi fesallâ. Bel tu'thirûnel hayâted dünyâ vel âhiretu hayrun ve ebqâ. İnne hâzâ lefî's-suhufil ûlâ suhufu İbrahîm ve Mûsâ. Sadakallâhul azîm. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Ala olan Rabbinin ismini tesbih et. Sebbih isme, ismini tesbih et. Rabbike, Rabbinin, a'la, yüce olan Rabbinin, yüce olan Rabbinin, ala olan Rabbinin ismini tesbih et. Değerli kardeşlerim, namazda Subhane Rabbiyel A'la secdede derken bu başlangıcını ilk bu ayetin nazili olmasıyla Peygamberimiz secdede bu ayete dayandırarak bize emretmiştir. Bunun tefsir açıklamasında bu şekilde bir kayıt var. Yani Sebbihisme rabbikel a'la, burada Yüce Rabbinin ismini tesbih et emrini biz zaten namazda elhamdülillah Subhane Rabbiyel A'la secdede bu emri uyguluyoruz. Bu emrin secdeye baktığına dair Peygamberimizden rivayetler var. Bunu burada kısa bir açıklama olarak söyleyelim. Ellezi, o ki halaka, yaratmıştır, fesevva ve bir düzene koymuştur. Tesviye, fesevva, yani o yarattığı şeyi düzene, bir intizama koymuştur. Vellezi, o ki kaddera, takdir etmiş, feheda ve hidayet etmiştir ve yani doğru yolu, dost doğru yolu onu hidayet etmiştir, doğru yolu göstermiştir. Vellezi, o ki yine ehracel mer'a, mer'aları yani otları, arazileri, yeşillikleri çıkarmıştır.
O yüce Rabbin yaratmış, düzene koymuş, takdir etmiş, doğru yol göstermiş ve arazileri, otlakları, meraları çıkarmıştır. Fecealehu ve sonra onu gusâen çerçöp, ahva kararmış bir çerçöp haline getirmiştir, çevirmiştir. Senukri'uke sana okuyacağız. Burada s gelecek zaman nukri'uke biz sana okuyacağız. Fela tensa ve sen unutmayacaksın. Yani burada Kur'an'ın peygamberimize okunduğuna, kalbine yerleştirildiğine ve onun unutmadığına dair bir ibare ayette geçiyor değerli kardeşlerim. Senukri'uke sana okuyacağız. Fela tensa ve sen unutmayacaksın. İlla maşa Allah, Allah'ın dilemesi tabii ki bundan müstesna. İnnehu şüphesiz ki o ya'lemul cehra aşikarı cehri de bilir ve ma ahfa ve ma yakhfa pardon o gizliyi de bilir. İnnehu ya'lemul cehra ve ma yakhfa aşikarı ve gizli olanı şüphesiz ki bilir, o bilir. Ve nüyessiruke ve sana kolaylaştıracağız. Ve nüyessiruke sana biz kolaylaştıracağız, kolay kılacağız. Lil yusra kolayı sana kolaylaştıracağız. Yani seni en kolay olana muvaffak edeceğiz. Kolay olanı sana kolay olması için bunları kolaylaştıracağız. Kur'an'ı belki burada kastediliyor. Ve nüyessiruke biz kolaylaştıracağız. Lil yusra kolay olması için burada için olarak da lam olabilir. Yani kolay olması için artık sana biz kolaylaştıracağız. Kolay yola sana kolay yolu senin için kolaylaştıracağız. Sana muvaffak edeceğiz onu. Burada kolaylaştırmak müyessir, biz kolaylaştıracağız sana kolayı daha kolay olması için. Fezekkir sen öğüt ver, zikret. Öğüt ver burada fezekkir sen emir kitibinde gelmiş değerli Peygamberimize hitaben ve ümmete. Fezekkir öğüt ver, inne feati zikra eğer öğüt fayda verirse, eğer öğüt fayda verirse sen o halde öğüt vermeye devam et, öğüt ver. Seyezzekkeru ondan öğüt alacaktır. Men yahşa saygı duyan, korkan kimse, saygısı olan ondan öğüt alacaktır.
Ve yetecennebuha, ondan tecennüp edecektir, kaçacaktır, uzaklaşacaktır. Kim? Yetecennebu ve yetecennebuhel eşka. Eşka şaki olan, yani isyankar olan, bedbaht olan ondan kaçacaktır. Korkan, saygı duyan kimse ise ondan öğüt alacaktır. O halde sen öğüt fayda verirse öğüt ver. Ellezi, bu eşkadan şimdi bahsediyor. O şaki ki, o isyankar ki yaslen naral kübra, en büyük ateşe atılacaktır. Sümme, daha sonra la yemutu, ne ölecek, fiha, orada ne ölecek, ve la yahya, ne de yaşayacaktır. Yani ne hayat ne ölüm arası bir hayat orada görecektir ateşte. Kad efleha, şüphesiz ki muhakkak ki efleha, felaha ermiştir, kurtulmuştur. Men tezekka, temizlenen kimse. Tezekka burada manevi temizlik, günahlardan temizlik, maddi temizlik olarak da anlaşılabilir değerli kardeşlerim. Tezekka, temizlenen muhakkak felaha ulaşacaktır. Günahlardan temizlenen veya maddi manevi kirlerden arınan felaha ulaşmıştır. Ve zekera isme rabbihi fesalla. Rabbinin ismini zikret ve zekera isme Rabbinin ismini Rabbihi, Rabbinin ismini zikret, fesalle ve namaz kıl. Evet. Namaz kılan ve Rabbinin ismini anıp zikreden kimse ki o kimse işte men tezekka olan budur. Yani temizlenen kişi Rabbinin ismini zikretip namaz kılan da felaha erecektir. Burada hem temizlenen hem zikreden hem namaz kılanın üçünün aynı felaha muhakkak ulaşacağı buyruluyor. Bel tu'sirûnel hayâted dünya. Gerçek şu ki, hayır gerçek şu ki tu'sirûnel hayâted dünya, siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Fakat siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Yani namaz kılmaktan sonra bu ayet geldi. Yani hayır gerçek şu ki, yani temizlenen, namaz kılan, Rabbinin ismini tesbih eden, zikreden kimse felaha erecek ama gerçek şu ki siz fakat dünya hayatını seçiyorsunuz. Vel ahiretu Hayrun ve ebga. Ahiret hayatı ise hem hayırlı hem de bakidir, devamlıdır. Daha baki, baki ebqa. İnne haza, şüphesiz ki bu lefis suhufil ula, önceki sahifelerde, evvelkilerin kitaplarında vardır bu bilgiler. Suhufu İbrahim'e, İbrahim'in suhufunda ve Musa'nın sayfelerinde, İbrahim Aleyhisselam ve Musa Aleyhisselam peygamberlerine verilen sayfalarda şüphesiz ki evvelkilerin kitaplarında bu öğütler ve bu mesajlar vardır buyruluyor. Ala suresinin son ayeti 19. Ayetinde böyle buyruluyor değerli kardeşlerim. Ve böylelikle Ala suresini de tamamlamış oluyoruz. Ezberlerimize inşallah yarın Tarık suresiyle devam edeceğiz değerli kardeşlerim. Başka bir ezber dersimizde görüşmek dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.